Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar Emre Bey.
Bugün imza ürünlerimizde bostan patlıcanlarımızdan bahseder misin bizlere?
Tabii ki de. Evet. Restoran şeflerimizi en çok zorlayan sebzelerin başında gelir. Özellikle yaz mevsiminde çekirdeksiz bostan patlıcan bulmak hakikaten çok zordur. Yerel çiftçilerimizle birlikte büyük bir özenle yetiştirdiğimiz her mevsim aynı kalitedeki çekirdeksiz ve içi pamuk gibi olan bostan patlıcanlarımızla tabiattan mutfağa farkını yaşayan restoran şeflerimizin elini her daim güçlü kılıyoruz.
İçini bir kesip gösterebilir misiniz Fatih Bey?
Tabii ki, tabii ki Emre Bey, ne demek? Evet. Kesiyoruz. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşak ve içi adeta kar beyazı beyazlığında müthiş bir beyazlığa sahip. Hatta daha da diplerine kadar gidiyoruz ki bir tane çekirdek yok. Tabiattaysa mutfağınızda bir tane çekirdek yok, görüyorsunuz.